Arkadaşlar pazar günü ailemle beraber bir yere gittiğim için güzel bir video çıkardım. Mantara gittik ailemle beraber. Böyle aslında bir video yoktu. Kameramı yanıma almadım ama telefonum yanımdaydı arkadaşlar. Allah ne verdiyse arkadaşlar size çok güzel bir video hazırlıyorum. Allah izin verirse yarın cumartesi 16.00'da kanalımızda olacaktır. Akşamüstü plan, herkese planı koyacağım arkadaşlar. İlk gösterim yerine koyacağım. Oradan videolarıma gelip like atın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Videolarım efsane like'lar almaya başladı tekrardan. 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar haydi biraz daha kendimizi geliştirelim. Lütfen videolarımıza 20, 30, 40 like'lar da atalım. 50, 60 da atalım. 100 de atalım. 200 de atalım. Arkadaşlar sizler için içerik üretiyorum. Tabii ki de bazı arkadaşlarım yazdı. Bilal abi lütfen şey yap dedi. Oyun videosu da at diyor. Arkadaşlar oyun içinde simülatör oyunları satın alacağım. Aldım hatta, şu anda planda bekliyor onlar da. Bu videomuz geldikten sonra önümüzdeki yani bu şöyle arkadaşlar 2 Aralık pazartesi günden itibaren iki güne bir oyun videosu atacağım arkadaşlar sizler için. Tabii ki like'lar geldikçe atmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar oyun videosu almak şu anda sıkıntılı. Bu ay para almadım YouTube'dan arkadaşlar. Çünkü bu ay videolarım tam izlenmedi yani. Bayağı sıkıntı yaşadık. Videolarımız hazır olsun. Kanalımızda bulunsun. Ondan sonra yakın zamanda işte yarın cumartesi günü videomuz kanalda olacak. Lütfen like atın, abone olun, destek olun. Arkadaşlar kanalımız en iyi yollara gelmeye çalışsın. Şöyle bilgisayar sistemimiz de burada. Bir dakika size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar sizler sayesinde kanallarım şu anda bir tık da yine olsa da izlenmeye tekrardan başladı. Videolarım biraz daha izlenebilir arkadaşlar. Çünkü YouTube'un algoritmasına göre YouTube'umuz para kazanmamızı biraz şey yapmıyor. Şunu silek. Bir dakika. Analizler bölümüne girdiğimiz zaman arkadaşlar şurayı güçlendirmeye çalışıyoruz. Şu anda tahmin gelimiz buraya 2-3 bin yapmaya çalışıyoruz. Elinizden geldikçe sizler sayesinde yapacağım. Arkadaşlar abone butonumuzda bakın abonemiz çok az. Biraz daha abone olun. Çünkü kaç aydır beri abone kasamıyoruz. Rakiplerimiz bizi geçti. Kanalımız hep düşükte, şöyle kontrol edin hatta sizde. Yalan yok benden. Hadi o zaman hoşça kalın ve bay bay.